Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft parodileri modu nasıl indirilir onu göstereceğiz. Olay bu. Şu e, mavi şeyle e, üstünde çekici olan şey yükleyeceksiniz arkadaşlar. Sakın diğerlerini yüklemeyin. <clears throat> Belki olmuyordur onlar. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle Minecraft parodileri şehri yazıyoruz. Build Things for Minecraft. Arkadaşlar bunu indiriyorsunuz. Ben de indirilmiş. Gördüğünüz gibi buradan indiriyorsunuz arkadaşlar. Ben açıyorum. İndirdiyseniz açın. Ve arkadaşlar Minecraft parodileri yazacak arkadaşlar. Ben de kaç gündür arıyorum. Kaç gündür demeyeyim de dünden aramaya başladım. Buradan e, o parkur var. Camiler var. Fanaf var. Farm var. Herobrine'ın şeyi var. Okul var. X P Farm var. TikTok var. E, hayvanat bahçesi var. Dubai, Road, Roma, Minecraft parodileri arkadaşlar gördünüz mü? Minecraft parodileri. Ben hangisini indirmiştim buradan? Evet arkadaşlar buradan istediğinizi evet arkadaşlar <clears throat> gördüğünüz gibi bu videomuzun da sonuna geldik. Eğer daha fazla bu tarzda mod yükleme videoları istiyorsanız kanalıma abone olup like, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.